Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte demirdöküm kombide F2 hatası nedir ve bu hata kodu nasıl giderilir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Videomuzu hemen sizlerle birlikte başlayalım. Demirdöküm kombide yaşanılan F2 hatasının anlamı sıcak su sensörünün arızaya geçtiğini ifade etmektir. Bu durumda kullanıcının yapacağı bir işlem bulunmamaktadır. Kullanıcı kombisinden sıcak su alamaz ve kombi bu arıza kodunu verir. Siz kullanıcı olarak kombinizi resetleyin. Resetleme sonrasında hata kodunda düzelme olmazsa Demirdöküm yetkili servislerinden yardım alabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.